Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kanal D'nin sevilen ve beğenilerek izlenen dizisi Baht Oyunu dizisinin sevilen çifti AdBor'dan muhteşem fotolar geldi. Ben de hemen sizler için hazırladım ve sizlere sunuyorum. Eminim ki çok sevineceksiniz. Evet arkadaşlar, güzel çiftimizi sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca kanalımızı takipte kalırsanız yepyeni muhteşem videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi izlemeler.